Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce siber suçların men ve takibine yönelik çalışma başlatıldı. Yürütülen çalışmalar kapsamında ülke genelinde yabancı şahıslar adına çıkartılmış hatlar üzerinden kripto firmalarının yöneticileri olarak kendini tanıtan şahısların şirkete ait sahte uygulamayı indirtmeleri üzerine müşterilerden yükleme yapılması amacıyla gelen paraları kurmuş oldukları kripto hesaplarına aktararak dolandırıcılık eylemlerini gerçekleştirdikleri tespit edildi. Bu kapsamda dosya süresince belirtilen yöntemlerle Kocaeli'de bir müştekinin şüpheli şahıslara ait olan hesaba 1 milyon 659 bin 46 TL aktardığı tespit edildi. Yürütülen soruşturma neticesinde şüpheli şahısların yakalanması ve suç unsurlarının elde edilmesi maksadıyla 20 farklı ilde 32 şüpheli şahsa yönelik eş zamanlı olarak planlı operasyon yapıldı. Operasyonda 32 şüpheli yakalandı. Ayrıca yapılan ev ve iş yerleri aramalarında ise ele geçirilen suç unsurları ve çok sayıda materyal incelenerek gerekli işlemler tamamlandı. Gözaltına alınan 32 şüpheli bugün adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden 20'si adli kontrol tedbiri uygulanarak serbest bırakılırken 9'u ise tutuklandı.